Çökertme kebabının sosu için rendelenen domatesler yağda kavrulmaya başlıyor. Berivan, daha çiğ köfte sosun var.
Aa, onu unuttuk nasıl?
Eyvah! Çiğ köftenin sosu kaldı.
Mikser. Bana ketçap var demişti.
Şu an ne yapıyorsun?
Çiğ köftemin sosunu yapacağım.
Ketçap var demiştiniz. Nerede?
Çiğ köftenin sosunu mu hazırlıyorsun?
Evet.
Neler giriyor içine?
Ee, kimyon koyuyorum. Ondan sonra
Nar ekşisi.
nar ekşisi koyacağım.
Isot, karabiber de koydun.
Aynen. Evet. Şey tatlı pul biber.
Çiğ köftenin içinde hangi soslar varsa aynısını oraya da koyacağım.
Çiğ köftenin sosu salça ve bulgurla birlikte yoğrulmaya başlıyor. Kaç dakika yoğurmayı düşünüyorsun?
Bu o kadar az ki yirmi beş dakikada yeter yani.
yirmi beş dakika mı?
beş dakika çok bile yani.
Zaten yirmi dokuz dakikam var.
Tamam işte miksercim.
Çiğ köfte böyle mi yoğrulur? Hiçbir gelinimiz böyle yoğurmamıştı.
Mikserde yoğurdular değil mi?
Evet, blender'da.
Blender'da yoğurdular.
Anneciğim, en iyi çiğ köfteyi kim yaptı?
Etsiz olmasına rağmen ikinci günkü gelin yok muydu? Etsizdi ama yoğurmuştu en azından. Dünkü gibi değildi.
Yarışmacımız çiğ köfteyi yoğururken yumuşatmak için rendelenen domatesin suyundan döküyor.
Şimdi ona en son biraz maydanoz doğrayıp ekleyeceğim.
Aynen. Ben nar ekşisi de koyuyorum biraz.
Çiğ köftenin içine yeşillik konur mu konmaz mı?
Şimdi bizim doğuda yeşillik konuyor. Hatta taze soğan da doğranır konur. Ama hani davet sofrasında taze soğan biraz daha koktuğu için tercih edilmiyor.
Kaç dakikam kaldı mikser?
Taze soğan koymayacak mısınız?
Taze soğan koymayacağız. Maydanoz sadece.
Çiğ köfteyle birlikte yoğrulacak maydanozlar doğranıyor.
Fatma abla buraya gelmen lazım.
Geldim tatlım.
Çiğ köfteye maydanoz da girdi.
Sen attın mı bundan? Bir kaşık.
Biraz daha atayım, getir.
Isot mu atacaksınız?
Evet.
Evet, bol acılı olsun.
Kayınvalideler yansın mı?
Yok yanmasınlar ya.
Nurhayat Hanım diyordu ki benim torunum minicik daha acıyı çok seviyor. Yedikçe gözlerinden yaş akıyor. Yesinler acıyı, ne olacak? Acıdan zarar gelmez.
Anneciğim nereye gidiyorsun?
Giyinmeye gideyim. Misafirlerim gelmeden hazırlanayım.
Kayınvalidemiz giyinmeye giderken gelinimiz gavurdağ salatası için cevizleri dövüyor. Her şey bitti galiba.
Bitti. Çiğ köftemi yoğuracağım şimdi. Ee, şey kaşarımı da rendelemem lazım değil mi şimdi?
Kaşarı nerede kullanacaksın?
Çorbama koyacağım.
Domates çorbasına girecek kaşar peyniri rendeleniyor.
beş dakika kala bana haber verin de bari.
Giyinecek misin?
Aynen.
Son on dakika. Dünkü gelinimiz son bir dakika kala giyinmeye gitti.
Karşılayamamış aynen.
Bu kadar kaşar yeter mi?
Yeterli yeterli. Az az koyacağım zaten.
Hadi çabuk çiğ köfteyi yoğur.
Aynen, ellerimi bir yıkayayım.
Beş dakika daha yoğurursan toplam yirmi dakika yoğurmuş oluyorsun.
Tamam yeterli zaten. Ben de öyle hesaplamıştım. Doğal zeytinyağımızı döküyoruz. Miksercim hiç çiğ köfte videoları <laughs> izlemedin mi?
Bu çiğ köfte çok az değil mi?
Hayır hayır çıkar bu. Sana bile yeter, merak etme.
Yarışmacımız çiğ köfteyi etiyle birlikte yoğurup istediği kıvama getirmeye çalışıyor.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk.
Çok şık olmuşsun.
Teşekkür ederim.
İki farklı Fatma Hanım görüyoruz.
Ay çok teşekkür ederim.
Tavana at bakalım yapışacak mı?
O kadar da yapma bence.
Denemeden olmaz anneciğim.
Kız o çok büyük, yetmez.
Hadi gelin hanım. Bir, iki, üç. Bravo! Demek ki kıvamı tam istediğin gibi olmuş.
Tamam sen git hazırla.
Berivan nereye?
Koş koş koş.
Giyinmeye.
Anneciğim, her şey istediğiniz gibi oldu mu?
Bir ara çok korktum. Bir ara çok korktum. Ekmek yaparken ağırlaştı ya bir ara. Ekmek yaparken dedim Allah Allah evde çok hızlıydı. Niye ağırlaştı birden?
Çiğ köfte istediğin gibi oldu mu?
Başka söze gerek var mı? Hani beğenmezlerse gelip tavana bakabilirler.
Artık kayınvalidelerin gelmesini bekliyoruz.
Yani bekleyeceğim artık.
Hoş geldin Berivan.
Bulduk.
Koş Beri koş.
Geldi.
Hızlı Beri hızlı. Hadi toparla şu yeşilliğini falan bir süzgece koy süzülsün.
Bunun üstüne bir şey kapatsak.
Hanımlar, süremiz bitti ve kayınvalideler geldi.
Hadi Beri hadi geldiler hadi. Koş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.